Değerli üreticilerimiz, AGROİDA firmasından Mustafa Öztop. Hepinize sağlıklı ve bol bereketli günler geçirmenizi dilerim. Zeytinde ikinci uygulamamızın zamanı geldi. Şubat ayı içerisindeyiz. Uygulama yapma zamanımız geldi. Bununla ilgili size birkaç küçük anımsatma yapacağım ve uygulama yapılan bir bahçedeyiz. Bahçemizde neler olmuş, neler olmaya devam ediyor, bunlarla ilgili değineceğim. Bu bahçe bu arada eksi beş ve eksi yedi dereceyi gördü. Çanakkale'deyiz şu anda. Bizde kar olmadı ama yurdun birçok bölgesinde güzel kar yağışları oldu. E, bu sevindirici bir haberdi tabii ki. Şimdi zeytinde birinci uygulamayı, uygulamayı yapalı bu bahçemizde tahminen kırk gün oldu. Şu an ikinci uygulamadayız. Birinci uygulamadan ikinci uygulamaya kadar bu bahçede neler değişti? Birazdan detaylarda sizlere göstereceğim. Ağaçlarımızdaki sürgün yapımız, birinci videoda birinci uygulama zamanındaki videodan hatırlayacaksınız ne kadar sürgün atması gerektiğinden bahsetmiştik. Uzayan sürgünlerimiz, biz benim dişi sürgün diye sınıflandırdığım sürgünler, yani verim alabileceğimiz sürgünler. Ön sürgünün uçlarında görüyorsunuz bir sararma var. Sararma demek zeytinde besin eksikliğini ilk akla getirir ama bu sararma o sararma değil. Sürgün atımının devam ettiğini bize gösteren bir sararmadır bu. Ee, videoda şimdi detaylarda göreceksiniz ağaçların yaprak yapısı, yaprak aynası, keyfi, neşesi bize bu senede mahsul yapacağını gösteriyor. Biz bu bahçede beş senedir düzenli olarak mahsul alıyoruz. Hiçbir eksiğimiz yok. Problemsiz bir şekilde devam ediyoruz. Edremit tipi bir zeytin bahçesindeyiz şu anda. İkinci uygulama bu bahçe için geldi. Neler kullanacağız? Yine İda Copper ve İda Oliva isimli ürünlerimizi yine kullanacağız. yüz litre suya bir litre dozunda İda Copper, yüz litre suya iki yüz elli mililitre dozunda İda Oliva karıştırıp kullanacağız. Tabana kış gübresi eğer atmayacaksanız İda Oliva'yı yüz litre suya beş yüz miligram mililitre dozuna kadar çıkartabilirsiniz. Kısa bir bilgi olarak hatırlatayım bunu da. Bu uygulama neticesinde de şu an ön sürgünlerde gördüğünüz sarartı, yani sürgün uzaması devam edecek. Ne zamana kadar? Tomurcuk dönemine kadar. Tomurcuk döneminde yine bir uygulamamız gelecek. Bununla ilgili bölgesel çalışma yapıp siz değerli üreticilerimize bilgi vereceğiz. Uygulamalarımız önemli çünkü ağacın görebiliyorsunuz, yakın çekimlerde birazdan ekrana gelecek. Yapısı, taç aynası, filiz durumu, meyve gözleri hepsi hazır. Şu an hepsi hazır. Bu ağaç artık meyve verecek. Bunun için hazırlandı. Geçen sene de vermişti. Şimdi yine verecek. Bunun için hazırlandı. O yüzden hep söylüyorum. Doğru uygulama, doğru zamanlama size netice kazandırır ve kazandıracaktır. Bunun zamanı geldi. Hep soruyorsunuz fiyatları. Ee, sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ben hemen size dört yüz litre depoluk bir maliyetten de bahsedeceğim. Üzerindeki depo sayısı arttıkça fiyatlarda düşüş gerçekleşir. Ee, bunu telefonla aradığınızda konuşur, detaylandırırız. dört yüz litrelik bir depo için İda Copper ve İda Oliva'nın maliyeti iki yüz kırk T L'dir. iki yüz kırk T L ücreti karşılığında dört yüz litre depoda kullanacağınız ürünlerinizi almış olursunuz değerli üreticilerimiz. Dediğim gibi uygulamalar doğru zamanında yapılırsa bize netice kazandırır. Lütfen sizlere uygulama zamanı geldiğinde uygulamalarınızı takibini yapınız ve uygulamalarınızı yapınız. Şimdi ikinci uygulamayı yapacak üreticilerimiz için sorun yok. Ee, yeni tanışacağımız üreticilerimiz şunu diyebilir: ya biz birinci uygulamayı kaçırdık, ikinci uygulamadan başlasak olur mu? Evet, ikinci uygulamadan başlasanız olur ama şu olur: biz birinci üretim, birinci uygulamayla yüzde yüz netice alırsak ikinci uygulamayla bir yüzde yirmilik kaybınız olacaktır. yüzde seksen yine netice alacaksınız. İkinci uygulamadan da direkt programımıza dahil olabilirsiniz. Bizlere telefon numaralarımız var. Telefon numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. İnternet üzerinden ulaşabilirsiniz. Bizleri bahçenize çağırın. Biz Türkiye'yi karış karış gezen bir ekibiz. Şu an ekibimizde dört ziraat mühendisi arkadaşımız var. Sahadayız. Sahayı karış karış geziyoruz. Bizlerle iletişimde olun. Bizleri bahçenize çağırın. Bu güzelim nimeti yerinde görelim, inceleyelim ve sizlere elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışalım değerli üreticilerimiz.
AGROİDA gelecek tarımda.